Alan başlıyor.
Kaldık baş başa.
Sadullah Bey.
Baltayı taşa vurdun Murat. Bendesin.
Pas!
elli yedi yarışmacı ve elli yedi kategoriyle devam ediyoruz.
Kategorimde iddialıyım. Aslında ben her alanda iddialıyım. Pas.
Bölüm sonunda yüz bin liramız var.
Kapışma cesareti gösterene gereken dersi veririm.
Osman, e, pas.
Bütün alana sahip olan yarışmacımızın toplam ödülü ise tam bir milyon lira.
Yarışmacı bir ruhum var. Kaybedeceğim yarışmaya asla girmem.
Caps. Pas.